çağımızda biraz tabii ki bir geç kalktı. Başladı zaten bir e, kaos başladı. Ne kaos başladı? Banu Alkan kaosu başladı. Geldi hastayım diyerekten girdi. Ah, ıh, ıh, tabii hastalıktır olabilir. Bir klima zehirlenmesi oldu bende. Nazar değdi bana. Nasıl herhalde? Ay, arkadaşıma nazar değdi ya. Hayır. Uçağa ne benim altı kere istifra yaptı. Küçük tane biraz istifra etti yani. Limonlu su yapalım ya. Evet. O siz abi. Kahış atacağım. Evet bayağı hafıda yüksek, tansiyonu da yüksek ya. Daha uçağa binmeden e, orada serum vermek istediler. Almadı. Evet, büyük bir mali oluşturuyor. Serum etmek şimdi çok iyi. Evet. Şimdi vermesek olur. <laughs> Hiç yaşarız vallahi. Almayınca benim kafama bir kuşku geldi. Vallahi bir şey oldu ya. ne yaptı çıktı, tansiyonu çıktı. Bağlı ne yapacağız? E, Burcu maşallah binç gelse kaldıramadım. Ateşi çıktı. Bağlı'nın şey, ateşi çıktı. Ya hastalandı bir de tansiyonu çıktı. Ateş 38. Adam, fosur fosur uyuyorsunuz ben gidiyorum. Bakıyorum, ediyorum.

Gerçekten rahatsız mı yoksa rol çalmak için yapılan bir manevra mı? Allah insanı kuru iftiradan saklasın. Benim esneğim oyunculuk. Ben sinema yıldızıyım. Ama bunun oyunculuğu olmaz. Yani Gerçekten rahatsız ise o zaman yemek yememesi lazım. Ama hem hastayım deyip hem de o kadar Fazla yemek yemek olmaz, olmaz ben çünkü bakıyorum. Nasıl? Yani ben inanın ne kadar koşturdum ama Gizli gizli hayatım yiyormuş ben ne bileyim. dedi. <laughs> tansiyonu çıkmış. Şimdi e, neredeyse 60 yaşında bir kadın zaten tansiyon hastasıymış. Kocaman insan. Kocaman bir kadın. Çocuk değilsin ki. Yani hepimizin yüreğini ağzına getirdi. Kendi de öyle oldu. Vay, hastaya bak. Doz veriyor hasta. Hiç şey azsık diyor doktorum. Ben bak, bak. Bak işte budur. Profesyonellik bu. Yani böyle asla inanmamak inanılmaz kötü bir şey. Uçak yolculuğu ilginçti benim için. Bizim uçağımız da e, Mumbai'ye doğru yola çıkar çıkmaz uykuya geçtim ben. Yani uçuşun böyle dördüncü saatinde filan Safiye Hanım beni uyandırdı. Gözümü açmamla birlikte Banu Hanım çok fenalaştı dedi. Beni tabii ki böyle o uya, uyku uyku uyur uyanık haldeyken böyle biraz sürpriz oldu benim için. Bana böyle e, nabzını ölç falan dedi ama yani zaten öyle becerilerim yok benim normalde. Çünkü hastalıktan çok korkarım. Çok da fazla öyle bir teşhis etmek falan gibi bir durumumda olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemedim. Valla o kadar canım sıkıldı ki işte Hindistan'da indik ve ben kendimi dışarı attım. Dışarı atarken de Burcu Hanıma da benimle gelir misiniz dedim. Çok nazik bir çocuk benimle beraber geldi. İşte attım kendimi dışarılara. Yoksa kendime gelemezdim ya. Yani. Bülent Hanım o kadar tatlı bir teklifte bulundu ki e, onu kıramadım. Zaten Bülent Ersoy hiç kimse e, kırmaya kıyamaz. Yoğun bir koku, rahatsız edici bir koku hissettim. Biraz o beni rahatsız etti. Zaten bunun bilincindeydim buraya gelirken. Söylemişlerdi. Ben önce gelmemiştim ama mutlaka gelmek istediğim yerlerden bir tanesiydi. Ama bazı endişelerim vardı. O yüzden bu zamana kadar gelmemiştim. O endişelerimin çoğu da gerçekleşti geldikten sonra açıkçası. Hadi, hadi. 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 Bir kere değişik bir enerjisi var Hindistan'ın, ee, iyi anlamda söylüyorum, çok güzel ve pozitif bir enerjisi var ama e, korkunç bir nem, bir sıcak ve e, ilginç bir kokuya sahip. <laughs> Aha. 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 <laughs> Hindistan'dayız. Hindistan'la ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız dahi bildiğiniz mutlaka bir tek şey var diye düşünüyorum. O da Hindistan'da inekler, kutsal hayvanlar. <laughs> We need